Doğan Tılıç, Bir Gün Gazetesi. Seçime doğru yeni anayasa. Akaryakıta her gün zam geliyormuş. İşçi, memur, emekli kıvranıyormuş. Ev kiraları maaşlara tur bindirmiş. Bu elektrik ve doğalgaz fiyatlarıyla kışı nasıl geçirecekmişiz? Az önce önünden geçtiğim fırının vitrindeki askıda ekmek yazısının altında sıfır yazıyormuş. Boş verin bunları. Yine yeni, yeniden bir seçime gidiyoruz. Yerel ama çok önemli. Madem bu kadar önemli, karar verildi. Seçimde önemli konular tartışılacak. Girişte saydıklarımı ya da yereldeki sorunları geçin. Anayasa konuşalım. Yeni ve sivil, hatta demokratik ve de darbe anayasası yerine koyacağımız halkın anayasası olsun bu. İktidarın seçime giden yol haritası net. seksen iki anayasası yerine iki bin yirmi üç anayasası. Düğmeye basılan yer ve tarih de manidar. Ulucanlar Cezaevi ve on iki Eylül. Anayasa toplantısının açılışında Erdoğan'ın da dediği gibi Ulucanlar, Mamak, Diyarbakır cezaevinin dili olsa da o günleri anlatsa. on iki Eylül çok işe yaradı bu memlekette. kırk üç yıl önce bin dokuz yüz seksende de on üç yıl önce iki bin onda da bizi bu günlere taşıyan yolun başlangıcı diyebileceğim seksene gitmeyeyim ama umarım iki bin on on iki Eylül referandumunu unutmamışsındır. Oltanın ucuna yem olarak on iki Eylül'ün takıldığı ve yutturulduğu o referandumu. Vesayet rejimi sona erecek ve on iki Eylülcüler yargılanacak diye kimileri canı gönülden, kimileri yetmez ama evet diyerek, kimileri de boykot ederek yol vermeseler şimdi burada olur muyduk? on iki Eylül, Ulucanlar, Mamak, Diyarbakır cezaevleri, darbe anayasası, sivil anayasa, halkın anayasası, iktidar koçbaşı hamleleriyle büyük şehirleri ele geçirmeyi hedeflediği seçim sürecinde yalnızca bunları tartışalım istiyor. Bir de aile tabii. Milli Eğitim Bakanı'nın müfredata seçmeli ders olarak kondurduğunu söylediği Türk toplumunda aile, Ebrar'ı varlığına tehdit gibi gösterdikleri aile. Bakanın T V'de verdiği Türk toplumunda aile dersi müjdesinin hangi soruya cevaben verildiğine dikkat. L G B T, küresel tehdit. Siz de zaten bir röportajınızda bahsediyorsunuz ama neden çocuklar şu anda hedefte? Belli oldu ki Koçbaşı seçim süreci boyunca aile diyerek L G B T İ plus bireylere vurulacak ve oltadaki on iki Eylül soslu yemleri yine yutarsak olan seküler yaşamlara, demokrasi umutlarına olacak. Umarım yapılanlar yapılacakların teminatıdır ve dün bu iktidar eliyle yapılan anayasa değişikliklerinin bizi getirdiği yer unutulmaz. Umarım bu kez birazcık zeka pırıltısı gösterilebilir. L G B T İ plus'lara saldırının hepimizin yaşam tarzına saldırı olduğunu görürüz.
Zeka ve hafıza sicilimiz pek parlak olmadığından insanlar yeni anayasa vaatleriyle nasıl kandırılır diye yapay zekaya da sordum. Çok üzgünüm ama bu konuda yardımcı olamam dedi. Zavallım, henüz iktidar kirlenmesi yaşanmadığından o işlere aklı ermiyor. Ancak siyaset bilimi ve tarih otoriter rejimler ve liderlerin demokratik anayasa sözleriyle kitleleri manipüle ederek iktidarlarını nasıl sağlamlaştırdıklarının dersleriyle dolu. Vaat ettikleri demokratik anayasa konusunda muğlak bir dil kullanır, sürekli demokrasi, sivil, halk ve özgürlük sözcüklerini tekrar ederler. İşi şansa bırakmaz, seçim, referandum süreçlerine müdahale ederler. Özgür ve adil bir seçimi ancak rüyanızda görürsünüz. Kendi dümen sularında giden kukla bir muhalefetle boş umutlar yaratarak oyunlarına meşruiyet kazandırırlar. Gerçek muhalefeti ezmek için her yöntemi kullanırlar. Geniş kitlelerin öfkesini yöneltecekleri hayali düşmanlar yaratmak ve muhalefeti bölmek başlıca taktikleridir. Onlar için propaganda, rakipleri için sansür devrededir. Dahası da var ama bu kadarı da yeter. Umarım yeter ve kimi muhalifler yine oltaya gelmez. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.